Özellikle Türkiye'nin kırılma noktası 2023 yılının özelinde 11 vilayeti kapsayan büyük bir deprem felaketiyle karşımıza çıktı. Malum 11 vilayetimizde yaşanan bu deprem felaketi Türkiye ekonomisine resmi rakam olarak 205 milyar dolar gibi bir zarara neden olurken bu direkt olan bir zarar. Dolaylı olarak baktığımız zaman da yaklaşık 450 milyar dolar civarında bir zarara ben neden olduğunu söylüyorum ve bunu köşe yazılarımda yazıyorum. Şimdi direkt zararlar oradaki binaların yıkılması, oradaki fabrikaların yıkılması, insanların oradan göç etmesi, oraların tekrar yeniden inşa edilmesi, Türkiye ekonomisine verdiği katkılar vesaire. Ama dolaylı yönden baktığınız zaman nüfusun oradan direkt çekilmesi, insanların farklı bir yerde hayat yaşaması gibi birçok etken de veya gelirlerin artık azalması. Düşünsene bir adam milyoner, işte orada iki tane üç tane apartmanı var, bir anda sıfırı çekiyor, bütün varlığını kaybetmiş, bütün ailesini kaybetmiş. Bu tür insanlar gelecekle alakalı sermayelerini de bitirmiş olan insanlardır. Bunlar da dolaylı etkilerdir. Tabii burayı yeniden inşa etmek, bu fabrikaları yeniden açmak, o borçları tekrar normalleştirmek falan öyle anlatıldığı gibi, konuşulduğu gibi çok kolay şeyler değildir. Yani bugün Türkiye'nin deprem bölgesinde yapmış olduğu konut teslimlerini falan gördük Şubat ayı içerisinde yıl dönümü olduğu için. Ama böyle binalar yaparak teslim ettik, hadi hayat normale gerisinde bir şey yok. Hepimiz iş insanısınız. Yani bunu az çok idrak edebiliyorsunuz. Bu zamanla geçecek, zamanla normal dönüşecek. Benim kişisel tahmin ve öngörüm en az 5 yıl alır bu bölgelerin normale dönmesi ve Türkiye ekonomisine ciddi bir tahribata neden oldu. Ve bu deprem felaketi yaşanmadan önce malum biliyorsunuz Türkiye bir genel seçim kararı almıştı, erken seçim kararı almıştı. Deprem felaketine kadar seçim meydanlarında verilmiş olan taahhütler vardı. Deprem verinde verilmiş olan sözler vardı. Bu sözlerin de yerine gelmesi gerekiyordu. Yani ben seçim meydanlarında söz verdim, taahhütte bulundum ama büyük bir deprem felaketi yaşandı. Maalesef kusura bakmayın, biz bu işten vazgeçiyoruz dediğiniz andan itibaren siyasi popülizm tamamen ayaklar altında kalırdı. Ki genel seçimlerde gördük, ikinci tura kalan bir cumhurbaşkanlığı seçimi gördük. Çok riskli geçen bir cumhurbaşkanlığı seçimi gördük.